Önce devlet destekli alınan cevizlerdir bunlar. Evet, şu dalı çıkart. Şu dalı çıkarttık. Şu dalı çıkarttıktan sonra belli bir seviyeye kadar hiçbir dal bırakmıyoruz. Evet. Ondan sonra şöyle etrafını bakın, an itibariyle cevizimiz rahat bir görünüm kazandı. Üstten de vuruyoruz. Üstten niye vuruyoruz? Şöyle üstten de vuruyoruz. Ağacımızın olması gereken şekli bu. Bu birinci katımız olacak. İleride tabi buralarda bir dal daha çıkarsa bunu da bırakabiliriz. Şu an için 5 dalımız kaldı. 5 dal yeterli.